Arkadaşlar, Total Club Manager iki bin beşin altıncı maçındayız. Beşiktaş deplasmanında. Beşiktaş'a konuk olacağız. Ee, önemli bir viraj bizim için. Ee, ligde lideriz. Biz bir dahaki seneye e, Avrupa kupalarına katılacağız. Kadroyu yine geçenki maç şeklinde çıkacağız. Ee, yine değişikliklerimizi yapabiliriz. Ee, Sabri'yi yine almadım. Sabri genç, yine de biraz tecrübelenmesi lazım. Bu maçlarda, büyük maçlarda Sabri'yi oynatmayacağım. Lafı çok uzatmadan maça geçelim. Ee, verdiklerim yine Mihailovic'e, e, Karevic'in bir markaj ayarı verdik. E, taktiklerde de e, şunu sadece kontrollü ataklardan her zaman hızlıya getirdik. E, ve buradan da e, pres ayarı yaptık. E, işte out atışından sonra, gol yedikten, gol attıktan on dakika mağlupken. E, buradan da e, kararlılık seviyesini e, hepsinde bir tık şöyle yükselttim. Sadece ilk yarı için. İkinci yarı için ayrı bir ayar yapacağız. Maça geçelim. Evet, izlettirelim maçı. Bakalım bizi ne bekliyor? Beşiktaş e, çok sağlam mı çıkacak yoksa ayarımızda mı? Ya zaten bu Total Club Manager'ı oynayanlar bilir. Karev Beşiktaş'ta gayet iyi bir e, santrafor. Yakaladığında atıyor yani. Pozisyon verirsek büyük ihtimalle iki üç tane yeriz. Evet, maç başlıyor. Santra'ya Beşiktaş yaptı.
What's in store for us in this game? We're about to find out as the ref gets us underway. And the pass finding the free player.
Karev'e doğru. Sergen Yalçın.
Hits it away.
Juan Fran, Sergen. Soldan oynuyorlar. Karev'e doğru.
You couldn't argue with the way they're passing the ball here.
Juan Fran, Karev.
That is good football.
Veysel, Sergen. Tekrar Veysel'e geldi. Pasını aktaramadı. Defans oyuncumuz taca doğru attı. Sergen de var bu kadroda. Vay be.
Cross into the area. Gets his body in the way.
Bir deneme yaptılar ama
And an early corner here.
kornere gitti. Bu arada bu Türk Ligi yamasını yükledikten sonra kadrolar değişiyor. İşte o Sergen de falan burada yine. Korneri Sergen kullanıyor. Mondragon çift yumruk.
The keeper rises above a pack of players to get the ball away with a powerful punch.
Arif Erdem
Now they take over in midfield.
Necati'ye doğru gelmedi. Yine Beşiktaş'ta kalıyor top.
And here come the flamboyant opposition again, playing some gorgeous stuff from the middle of the field.
Bir tık böyle topu daha iyi tutuyorlarmış gibi geliyor. Jardel sola doğru verdi. İçeride Necati var. Yine Jardel de koşuyor. Hasan'ı durduramadılar. İçeride Necati var. Bir kafa dışarı çıktı.
Oh, just the right touch with the head would have sent it in.
Well, he has something to build upon.
Ah Necati be. Bunu atsaydık iyiydi. Bunu atsaydık hakikaten iyiydi. Şuradan.
No distance on the goal kick then.
Evet, yayın biraz kasmış olabilir. Ee, diğer bilgisayardan
Impressive lob there.
bir işlem yaptım. Kastıysa kusura bakmayın.
That was well worked.
Sergen. Sergen vurdu Mondragon'da kaldı.
No problem for the keeper.
Tehlikeli pozisyonlar oluyor bakalım yavaş yavaş. on ikinci dakikadayız. Daha üstünlük sağlayamadık birbirimize. Toplu oynaması yetmiş üç Beşiktaş'ın. Fena yani şu an. Necati içeri doğru. Hakan Yakın bir kafa.
That's easy. The header won't have made him break sweat.
Cordoba'da kaldı. Oscar Cordoba. İki pozisyon bulduk. Net iki pozisyon bulduk ama atamadık.
Cleared out of defence then. He demanded the ball in that tackle.
Mihailovic, Arif Erdem. Juan Fran topu kaptı. Karev ileride. Karev'e doğru pas. İçeride Veysel var.
Yeah, well, I think that...
Headed out of danger.
Song kafayla uzaklaştırdı. Renato, Conceição, Thomas.
Excellent ball.
Arif Erdem Renato'ya doğru verdi. Necati'ye doğru bir pas. İçeride Hakan Yakın var. Jardel oynadı.
Isn't bad. It was nicely done.
İçeride yine Hakan Yakın.
Can he play it in?
Hakan bir kafa atacak ama etkisiz.
He is so dangerous when the ball's in the air. The goalkeeper will be pleased to have dealt with that so easily.
Şu an hareketli geçiyor yani. Maç hareketli geçiyor. Gayet iyi.
Totally unmarked.
Beklediğimden iyi. Hasan. Hasan kurtuldu defanstan.
Well placed for a cross. Good play.
Ah be. Bir pasını çıkartsa orada.
That's proud.
Yeah.
Kelim benim be. Kel ayna.
Good sliding challenge.
Hasan. Hakan'a verirse sıkıntı olabilir. İçeride Necati var. Necati'den bir kafa.
What's he gonna do now? A kick, a throw?
Yine Cordoba'da kaldı. Cordoba bugün dua etmiş de çıkmış maça. Şu kamerayı bir kapatayım da sigara içeyim.
Some fans are screaming foul, but the ref isn't interested one bit. He's been blocked off there. Good idea. Good tackle.
Metin, Tümer Metin, Tayfur, Ali Güneş, Panku'ya doğru.
Now he'll want to see who's available. To the man in space.
Panku içeri açtı. Karev bir kafa dışarı gidiyor.
And the keeper relieved to see the header go wide.
He'll be so disappointed with that shot.
Allah'tan yani açı yok.
Goal kick taken then.
Açı olsa atacak adam yani. Renato Hakan'a doğru. Tekrar Renato, Hasan. Hakan yakın oynayacak mı bakalım. Geriye döndü. Conceição, Hasan.
Now here we go again.
Aralarında paslaşıyorlar böyle.
Well, no wonder the whistle's gone there.
İyi bir sarı kart çıktı Beşiktaş'a.
He can have no complaints with that, John. To my mind, that was a booking.
There's the yellow. Too much of a collision, says the referee, and books him for that.
Hasan bir işe yaradı orada.
Hasan topun başında. İçeride beş altı oyuncumuz var. Güzel bir orta gelirse gol olur ama.
The goalkeeper there has made a real mistake.
Oo, Renato, Renato.
Yeah, the keeper did well to save it.
Vuramadı zannettim ben orada.
Corner to them.
Bir tekledim yani. Hasan korneri kullanıyor. İçeride Necati, Hakan, Jardel. Necati'ye doğru çift yumruk Cordoba'dan.
The keeper clears away the danger from the corner.
Arif koşuyor bakalım. Arif'ten tekrar bir orta.
Sharp reflexes from the keeper to save the second attempt.
Orta şut karışımı gibi bir şey oldu.
Defender blocked it.
Oo, Mihailovic kaçırdı adamı. Panku içeri doğru verdi. Veysel kaleciyle karşı karşıya.
And that's low into the box. Oh, he's scored some in his time.
Dışarı gidiyor.
He certainly has, and I don't think that was too far away.
Defanstan büyük hata geldi.
Certainly judging by his reaction, it couldn't be more than a couple of feet.
Renato. Orada çalım denemezsin inşallah.
And we're still without a goal here.
Denedi.
He wanted that ball.
Veysel de bir çalım denemesi. Veysel'inki başarılı ama
No tackle, no ball, I'm afraid.
topu yine aldık. Arif Erdem. İleri doğru oynadı. Jardel.
Plays it out of defence.
Necati. Hakan. Solda Hasan var oğlum, atın. Oo, Hasan bugün bayağı ballı ya. İçeri doğru Necat'tan bir kafa gelecek ve gol.
Yes, it's a great finish.
Gol atıyoruz.
They've taken the lead with that strike.
otuz dokuzuncu dakikada Necati ile bir sıfır öne geçiyoruz. Beşiktaş deplasmanında. Helal olsun lan Necati. Bu arada şöyle bir takımlara bir bakalım.
Now, what can they make of this?
Onların da böyle bir zindelik durumu çok iyi değil yani. Bizde neredeyse aynı.
Holding the opposition here. Collects the ball nicely there.
Bu arada F altıya basmayı unutmuşuz. Gol tekrarları için. Onu da basalım.
Oh, good through ball.
Necati içeri doğru verdi.
That's been headed clear of danger.
Jardel'e gelmedi. Conceição yine bir kafayla içeri, içeri çevirmeyi denedi ama olmadı.
Cleared up the field.
Şimdi bir kontra yiyeceğiz.
Oh, ah, complete.
Defansımız eksik.
And the defence very much in control.
Karev. Abi Karev'i oynatmıyoruz ya. Bu markaj ayarı süper bir şey ya.
Shutting down the space, harassing and challenging in midfield.
Karev'in başında sürekli adam var. Veysel Karev'e doğru oynadı. Karev içeri doğru açtı. Panku içeride vuramadı.
No danger thanks to the head.
Top yine Beşiktaş'ta kaldı. Veysel şimdi Karev'e doğru. Karev yine açacak. Tümer Metin. Panku oradan gol atabilir mi?
Blocked by the keeper.
Kaleciden geri döndü Helal Mondragon. Şimdi biz hızlı çıkacağız.
At the halfway point, it's one nil.
Ve ilk yarı bitti. İlk yarıyı üstünlükle kapattık. Şöyle adamlarımızı biraz tahrik edelim.
O hatayı yapan kimdi? Thomas'la Song muydu ya? Thomas veya Song'tu. Bir daha yaparlarsa geçmiş olsun. Direkt çıkartacağım. Evet, dokunmuyorum şimdilik ayarlara. Şöyle altmış bir yetmiş beşte mi düşsün? Ne yapalım? Şurada biraz dinlendirelim ya.
Are the players refreshed by the break?
İkinci yarıya başlıyoruz. bir sıfır, bir sıfır olsun bizim olsun diyelim.
Played up the pitch, out of defence.
Renato, C Necati,
That's the way they like to feed the ball into feet. And a shot!
Renato tekrar.
Dragged his shot wide.
Oo, ne yaptın Renato?
Not enough space to do anything there, I'm afraid.
Uzaklardan bir şut denemesi geldi ama çok kötüydü. Beşiktaş bu arada defansta bayağı kalabalık. Kaç kaç oynuyor bilmiyorum ama taktik.
Passing the ball around meaningfully with uh, players left and right.
Conceição e, topa doğru kaydı ama aldık topu.
He's slid in and the ball's gone loose.
Hakan, Necati. Sağda Arif var. Ver oğlum Arif'e. Ya bu Necati'nin çalımı kapatmak lazım ya. Adam bir türlü vazgeçmiyor çalımdan. Orada pas çıkarsa iyiydi yani. Pozisyon geçsin de bir ayarlara bakacağım.
Moving in for the kill here.
Evet, Kareva yine orta açtırmadık.
And then the defender hooked it away.
Necati hepsini kapatalım ya. Tek uzaktan kalsın. Her orada toplu oynaması bizim zararımıza yani. Skor bir sıfır, her an gol yiyebiliriz.
And he pings that header.
Etkisiz bir kafa vuruşu geldi. Arif Erdem. Conceição'ya doğru. Hakan. Renato. Hasan'a doğru.
Good defending.
Ah Hasan ah. İlk yarı iyiydi.
Good ball.
Tekrar Hasan'a geldi. Hasan yine kaptırıyordu. Aldı tekrar topu.
Oh, now they have made an opening, surely.
İçeri doğru orta.
Heads it clear.
Kafayı vuramadık. Rakip defans uzaklaştırdı. Sergen. Veysel. Şimdi top Karev'de. Ama atacak kimse yok ileride.
Oh, he tried to control that and didn't really get hold of it.
Sanırım aşırı defansif bir taktik uyguluyorlar ya. Bana mı öyle geldi?
The loose ball is picked up.
İleride çok adamla e, çıkamıyorlar. Juan Fran. Tümer. Panku.
The defender was able to get a block on it in the end.
Panku uzaklardan denedi. Bizim adamımıza çarptı. Arif. Çok güzel bir Arif iyi bir pas çıkardı. İçeriden Jardel Renato.
Now he's got a chance to get a real cross in this time.
Renato'ya doğru. Flavio.
Picked it up in the box.
Jardel'e vermek istedi ama araya girdi rakip defans. Veysel, Sergen. Karev. Karev'den bir çalım denemesi. Thomas topu aldı. Yine ileri doğru oynuyoruz. Necati Hasan'a döndü sola. Hakan yakın.
Is he onside?
Bakalım içeriye daha tam pozisyon almış durumda değiliz.
The flag has stayed down. And it Rolled out, Ali, for a goal kick.
Korneri de kaybettik ya. Tüh. Tümer Metin yine defanstalar. Defansta top çeviriyorlar. Karev'e geldi top.
Now then, the play switching to the other end.
Karev'in başında iki adam var.
Neat touch.
Mihailovic.
Prepare yourself for something to happen. This is going to be interesting.
Orada Thomas kaydı sanırım topa.
He's gone down there, and the referee has a look at that.
Evet, Thomas kaydı. Güzel bir noktadan e, free kick kullanacak.
Oh, and he's given the free kick now.
Topun başında Sergen var. Sergen'in buradan atma ihtimali yüzde doksan. Sergen topa vuruyor.
The free kick saved quite comfortably by the keeper.
Kaleci de kaldı Mondragon'da.
Comfortable save for the goalkeeper.
Kalecinin üstüne doğru geldi. Şanslıyız bu noktada.
Blocked. Nice ball.
Toraman, Güneş, Ali Güneş, Tümer Metin. İleri doğru oynuyor. Sergen Yalçın, Karev'e geldi top. Sergen, Tayfur, Karev. Veysel oradan bir şut deneyebilir. Karev, Karev deneyecek.
Has a go. What a save.
Oo, çok güzel bir şuttu.
The diving keeper makes sure with a brilliant punch.
Kaleci pozisyon alamadı. Tekrar bir kafa vuruşu geliyor.
And not enough accuracy, the ball over the bar from the header.
Dışarı gitti.
No, he shouldn't be too harsh on himself. We all miss the occasional chance.
Karev çok sert vurdu.
Trying hard for the equaliser.
Mario Jardel, Renato.
There are plenty of defenders there, but what can they do about it?
Renato kaptırdı ama Jardel aldı topu onun yerine.
Well, he'll catch those all day.
Etkisiz bir vuruş yine geldi Renato'dan. Evet, yaptığım ayara göre bu dakikalar biraz daha altmış bir yetmiş beşte yüklenmemiz lazımdı. Bakalım ne olacak.
Let's see what they can do in this attack.
Sergen, Tayfur ileri doğru oynadı. Kareve.
Nicely done.
Top yine Karev'de. Panku'ya doğru açtı. Hasan orada biraz rakibi dengesini bozdu. Aldı topu. İleri doğru oynuyoruz. Necati, Jardel, Renato,
And he's got a real chance if he can get past this defender.
Hasan Hakan'a doğru çıkardı.
Oh, yes, he's got hold of that well.
Hadi oğlum Hakan. Uzun bir pas attı Arif'e doğru. Arif çevirdi. Jardel.
Goodness.
Renato'ymuş.
Well, I'm afraid that's his second miss. His confidence is taking a battering already.
Renato dışarı attı. Yani bu Renato bayağı bir kötü vurmaya başladı ya. Ortega'yı oraya çekebilir miyiz bakalım. Ee, çekemiyoruz. Aslında e, Renato ile Necati'nin yerini değiştirebilsek, Necati güzel pas aktarıyor. Biraz çalım denese de. Lincoln'u alabiliriz oraya. Lincoln'u alalım ya. Bir de Lincoln'u deneyelim. Hakan Yakın'ın yerine de Ortega'yı koyabilir miyiz? Koyarız. Tamam, bu şekilde deneyelim bir. Bakalım, bir risk aldık.
Golü bul-, gol bulmak için e, bu arada bu değişiklikleri yapıyorum. bir sıfır kurtarmayabilir. Hakan, ileride Necati var.
Useful ball.
Jardel. Hasan. Hasan Renato'ya doğru yine verdi. Hakan yakın, Arif'e döndü. Oo, Arif be.
Oh, it's a wonderful sliding tackle.
Ver pasını işte ya. Şimdi hızlı çıkacaklar. Kale geriye döndü. Bir pas hatası geldi.
Not a good place to lose the ball.
Bize yaradı. İçeride Jardel var. Topun Jardel'e gelmesi demek bizim her an gol atabileceğimiz anlamına geliyor.
What will he do here?
Song topu kontrol etti. Top yine bizde kaldı. Şimdi yine rakipte. Sergen, Panku. Solda Veysel top istiyor. Panku bir çalım denemesi ama orada bildiğin sattı yani.
He won't be the most popular guy on the pitch after that tackle.
Takımı sattı Panku.
Brilliant.
Bizim Necati'nin Hasan'ın yaptığı gibi. Flavio iyi bir depar. Hakan'a doğru içeride Jardel var. Jardel'e geldi top.
Low into the area.
Jardel açacak. Aa, güzel bir orta gelmedi.
The ball headed forward.
Rakibe çarptı. Conceição tekrar Jardel. Hakan yakın. Necati vurmadı. Tekrar içeri oynadı. Neden vurmadı acaba?
Oh, this is dangerous.
Israrla vurmuyorlar. Israrla vurmuyorlar. Oyun da durmadı. Değişiklikler de oldu, gerçekleşmedi.
Good vision there, found an unmarked man.
Sanırım böyle bitecek. Jardel.
Played in low.
Tekrar Hasan'a doğru. Defans çok kalabalık. Geçemiyoruz defansı.
Oh, blocked the shot.
Hakan yakın. Karambolde gol oluyordu.
Now, here comes the corner.
Hakan'ın şutunda. Jardel dokundu sanırım orada.
And two fresh players on the field then.
Hasan ortaya açacak. Şimdi değişiklikler gerçekleşiyor.
The manager deciding on a double substitution.
doksanıncı dakikada. Bir işe yaramadı maalesef. Hasan ortaya açtı.
Oh, they're going to get this away.
Jardel'e geldi top ama sekti sanki top orada. Tam kontrol edemedi. Mihailovic ileri doğru oynadı. Arif Erdem, Lincoln. Necati'ye doğru. Necati vurdu.
Blocked again by somebody in the way.
Rakipten sekti ve Beşiktaş derbisini bir sıfır geçiyoruz.
And I think the whistle's gone, has it? It's all over. You know, I wouldn't fancy anyone to score against this defence today.
bir sıfır olsun bizim olsun demiştik. Maçın adamı Mondragon'muş. Evet, bu maçta kurtarışlar e, gördük ondan da. Ama Cordoba da iyiydi yani.
And I'd like to thank my co-commentator Ali McCoist for his help during the game.
Evet, kaçırdığımız goller
Goodbye, everyone.
Here's the story of today's game.
ekranda. Burada Necati'nin güzel bir kafa golü. Evet, altıncı haftayı da kayıpsız geçiriyoruz. Ee, on altı puana yükseldik. Arkamızda Fenerbahçe Gençler Birliği, Trabzon, Beşiktaş var. Beşik-, Beşiktaş'a burada bir darbe vurduk. on puanda kaldı. Gol krallığında yine Jardel Necati devam ediyoruz.
Yine yendik ve yine bizden kimse yok. Günün en iyi takımında. Şöyle istatistiklere bir bakalım. Mondragon sekiz puan vermiş. Necati'ye sekiz vermiş. En iyi oyuncularımız bunlarmış. Yani çok sarı kart da çıkmadı. Foul de çalınmadı. Doğru düzgün. Güzel maç oldu. Ee, biz de haftayı kayıpsız atlattık. Önümüzdeki maça bakacağız artık. Ee, takımımızın yaş ortalaması oldukça düşük diyor. Bu arada kamerayı açmayı unutmuşum ben. Takımınızın yaş ortalaması oldukça düşük diyor. Sezon boyunca bu şekilde başarılı olabilmeniz mümkün mü? Ee, kısa zamanlı hatalar diyor. Bu seçelim. yirmi üç yaş altı futbolcularımız iki moral puanı kazanmış. Çok güzel. Ee, bakalım. Bizden bahsetmişlerdir herhalde. Evet. Deplasman zaferine liderlerini sağlamlaştırdı diyor. Evet, kısa bir yazı geçmişler. Bir internet incelememiz var. Kim düşecek diyor. Biz yokuz potada tabi. Burada Ortega'nın bir röportajı var. Bizle alakalı kötü bir durum yok. Mario Jardel kötüye gidiyor diyor. Oo, daha otuz bir yaşında bu adam ya. Nasıl kötüye gidiyor? Bir puan düştü diyor seviyeden diyor. Ee, bu kötü oldu işte. Ama burada da ilerlemede de e, gayet iyi gidiyor. Yani yeşilde grafik. Forvet seviyesini tekrar yükseltecek. Tamam. Yani düşmesi önemli değil. Tekrar yükseltecek. Az önce gördük. Evet, yedinci hafta İstanbulspor karşılaşmasıyla yeniden e, beraber olacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bu arada ekonomimiz eksi dört bin dört milyonda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.